Evet, kıymetli hemşerilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bugün Esenyurt Akçaburgaz'da önceki dönem İSTEF Genel Başkanımız Fatih Mehmet Atsan'ın Anadolu'muzun tarihi, kültürel lezzeti olan Komagene çiğ köfte açılış programındayız ve Komagene Anadolu'muzun tarihinde çok önemli bir yeri vardır. Hazreti İbrahim zamanından Komagene Peygamberler Diyarı olarak bilinen Şanlıurfa yöresinin milattan önceki yıllara ait ismiymiş. Nemrut Hazreti İbrahim peygamberi ateşe atacağı zaman Komagene'de ağaçları toplamış ve orada ateş yakmayı yasaklamış. Ve orada Komagene'de bulunan bir avcı da Komagene ceylanı avlıyor ve bu ceylan avını eve getirdiği zaman butunu taşla birlikte hanımı eziyor ve bunu bulgurla, baharatlarla birlikte eziyor ve çiğ köfte ilk defa burada çıkıyor ve Komagene'de ismini de buradan alıyor.